Pandemi hayatımızda birçok şeyi değiştirdi, birçok şeyi dijitalleştirdi. Biliyorsunuz artık eğitim bile uzaktan dijitalleşerek yapılıyor. Yani yüz yüze eğitim artık bir noktada yerini dijitale bıraktı. Her şeyde olduğu gibi habercilik noktasında da artık yerel medya ve ulusal medya dijitale ayak uydurmak zorunda kaldı. Şu saatten sonra ticaretin de internet ortamında döndüğünü düşünecek olursak dijitalsiz yerelde, ulusalda eğitim, ticaret gibi unsurların artık ciddi anlamda yapılamayacağını görmüş olduk. Bu da bize dijitalleşmenin, dijital anlamda işler yapabilmenin, bu alandaki profesyonelliğin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Özellikle sosyal medyanın Anadolu'da da varlığı, daha doğrusu Anadolu'daki insanların da bir noktada artık gerçek bir paydaş seviyesine ulaşması birçok şeyi değiştirdi. Artık sosyal medyayla şirketler çok büyük krizler içerisine girebiliyor ve bunu ancak sosyal medyayla da atlatabilmek mümkün oluyor. Dolayısıyla hem sosyal medyanın yönetimi, hem dijitalleşme, dijital itibar yönetimi hem Anadolu'da hem de büyük şehirlerde önemini giderek arttırıyor. Ve bu noktada zaten Kendini kanıtlayabilmiş uzman personele de ciddi anlamda ihtiyaç duyuluyor. Biz artık şunu görüyoruz, daha önce dijital itibar yönetimi yapmayan, daha çok geleneksel reklam mecralarıyla bu işi yürütmeye çalışan Anadolu'daki birçok firmanın artık dijital anlamda biz neler yapabiliriz, hangi alanlara girebiliriz gibi taleplerle bize gelmeye başladılar. Biz de bu noktada hem sosyal medya yönetimi hem dijital anlamda içerik yönetimi ve reklam yönetimi konusunda kendilerini bilgilendirmeye başladık ve kendilerine bir yol haritası çizmeye başladık. Çünkü bu noktada artık reklam, ürün veya hizmetlerin reklamları noktasında firmalarımızın stratejileri çok ciddi anlamda değişiklik gösterdi.
Bizim buradaki projemizde biz yerelde dijitalleşmenin aslında önemini vurgulamak istedik. Ulusal çapta gazetecilik nasıl yapılıyorsa yerelde de bunu indirgedik ve bir mobil uygulama geliştirdik. Aynı zamanda bir haber skripti yazdık. Çalışan teknik personelimiz tamamıyla tam bir yıldır bu işin üzerinde ağırlık verdi ve çalışmalarımızı da gece gündüz emin olun buna yoğunlaştırdık. Bundan sonraki süreçte de bunun pazarlama aşamasına geçeceğiz. Şu an ürünlerimiz kullanılabilir. Bir yıldır biz kendi haber sitemizde bunu kullanıyoruz, teyit ettik ve kullanıcı dostu ve kullanılabilir çok kolay bir mobil yazılım ve haber skripti oluşturduk. Bundan sonraki süreçte inşallah bunu Türkiye çapında yaymayı planlıyoruz. Ve yerel medyada özellikle gece gündüz çalışan muhabir arkadaşların ve gazetecilerin tamamıyla kolay kullanım sağlayacağı bir ürün ortaya çıktı. Biz burada kendimiz de bu işi yaptığımız için yazılımlarımızda detaylara girdik. Yani rahat, şeffaf, soft, minimal yazılımlar yaptık. Sağ olsun ekip arkadaşlarımız da çok güzel çalıştılar. Güzel bir ürün ortaya koyduk. İnşallah Türkiye'de bir farkındalık örneği olacağını düşünüyorum. Yerelde gazetecilerimiz dijital ayak uydursun diye bir projeydi bu. Önümüzdeki sene bir üst versiyonunu çıkarmayı planlıyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Diğer taraftan ben işletmemi KOSGEB girişimciliğiyle açtım. Devlet desteklerinden faydalandık. Ve çalışan nitelikli personellerimin bazılarını nitelikli personel olarak KOSGEB'ten çalıştırma imkanımız oldu. İş yerimizin açılışında yine araç gereçlerimizde devlet desteği aldık. Buradan da devlet yetkililerimize teşekkür ediyoruz.